Kral akşam on on bir halı saha maçım var, yazıyorum seni.
Kanka ben bacağımı kırdım alçıda.
Bir şey olmaz oğlum, kaleye geçersin. Kemal abi gözünü seveyim bu sefer pompalı tüfek getirme maça. Adam çalım attı diye ateş edilir mi ya? Kardeşim nasılsın?
Oğlum Seda beni aldatıyormuş lan.
Oğlum çok üzüldüm lan. Akşam halı saha maçı var, gelir misin?
<laughs> Olur yaz.
Tamam yazıyorum.
Alo kimsin?
Kardeşim numaranı rastgele çevirdim. Akşam on on bir halı saha maçım var, gelir misin?
Olur.
Adamsın. Erkan ne yapıyorsun lan?
Erkan yoğun bakımda, ben babasıyım.
He, amcacım akşam halı saha maçımız var da bir sorabilir misin acaba, gelebilir mi?
Oğlum Erkan'ı kaybettik.
He, öl gelemez o zaman. Amcam sen gel o zaman. Hem moral motivasyon olur. Eyüp abi gözünü seveyim halı sahayı kundurayla gelme. Ben sana krampon çözeceğim.
Kanka ben şehir dışındayım ama gelirim.
Neredesin lan?
Van'dayım Van'da.
Tamam oğlum atla uçağa gel işte. Yavrum yarın on on bir.
Oğlum benim düğünüm var yarın.
Aa, ben onu unuttum kanka ben. Neyse ertelersin düğünü. Hasan amcam akşam halı saha maçım var, geliyorsun değil mi?
Oğlum haberin yok mu, ben felç geçirdim.
Komple mi?
Komple.
Gelemiyorsun o zaman. Aslında var ya seni kaleye komple yatırsak top da geçmezdi ama. Neyse geçmiş olsun. Geliyorsun lan değil mi akşam?
Yok kanka ben gelemiyorum.
Ne, hanım mı izin vermiyor?
Lan ben izin alacak adam mıyım?
Senin Allah belanı versin.
Ben kapatıyorum kanka.
He anlaşıldı anlaşıldı.
Sinan geliyorsa ben gelirim kanka.
Oğlum Sinansız maç olur mu? İlk onu aradım zaten, geliyor.
Tamam yaz beni.
Tamam hadi görüşürüz. Sinan öldü demeyeceğiz o zaman çocuğa.